Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Hazan görmüş bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Hazan görmüş bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Güz gelince solar yaprak, yüzün örter kara toprak. Güz gelince solar yaprak, yüzün örter kara toprak. Kefen çürüyünce çıplak kalmamaya çaren mi var? Kefen çürüyünce çıplak kalmamaya çaren mi var? Altımızdan taşlar batar, üstümüzde otlar biter. Altımızdan taşlar batar, üstümüzde otlar biter. Yılan çıyan yiyip gider, kurtulmama çaren mi var? Yılan çıyan yiyip gider, kurtulmana çare mi var? Altımızdan sular yürür, üstümüzü çimen bürür. Altımızdan sular yürür, üstümüzü çimen bürür. Beden çürür, et dökülür, ölmemeye çaren mi var? Beden çürür, et dökülür, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma, öleceksin, dar kabire gireceksin. Gururlanma, öleceksin, dar kabire gireceksin. Hakka cevap vereceksin, vermemeye çaren mi var? Hakka cevap vereceksin, vermemeye çaren mi var? İnsanın doğumu, Gençliği, ardından ihtiyarlığı ve Rabbine kavuşmasını en güzel şekilde ifade eden, şu anda sizlere hitap ettiğim Bartın Kavallar Mezarlığı'ndaki sonbahara en güzel örneğini veren yapraklar, ağaçlar ve nice şahlar, padişahlar, kendisini vazgeçilmez görenler, ben olmasam işiniz bitti diyenler, ben olmasam işleriniz rayında gitmez diyenler, işte başlarında hece taçları dikili. Kendilerini ilah ittihaz edenler, Hamanlar, Karunlar, Nemrutlar, neredesiniz? Cemal Kuru'nun ifadesiyle şahtın, padişahtın, ne yatarsın kuru kafa. Kalk bakalım, ifadeni ver. Ne yatarsın kuru kafa. Biz de şu yaprakların hazan olduğu şu mevsimde dilimiz döndüğünce bu ilahiyi seslendirmeye gayret ettik. İnsan sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade ettiği veçiyle bir gölgenin altında dinlenen, istirahat eden, abiri sebilin, bir yolcu gibi kendisini hissetmesi, dar-ı bekaya hazırlık yapması, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle herkes yarın ahirete ne göndereceğine bir baksın. Vel tanzur nefsun ma kaddemet ligadin vettekullah. Ve Allah'tan korkun.
İnşallah hazırlık yapanlardan oluruz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade ettiği veçile iki emaneti olan Kur'an ve sünnetin yolunda kaim ve daim oluruz. Rabbimizin razı olduğu kullarından sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hoşnut olduğu ümmetlerinden olunuz. Ve biz de inşallah olmaya gayret edelim. Doçent Doktor Erdoğan Köycü, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğretim üyesi. Sesimiz, nefesimiz nereye ulaşıyorsa sevgimiz, hürmetimiz, muhabbetimiz oraya ulaşsın. Kalın sağlıcakla.